Rarabaram. Rarabaram ram. Rarabaram. Kaşların arasına domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Bir avcı beni yedi, bir avcı beni vurdu. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ey diyar boynun eğdi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, değdi.
Domdom kurşunu Gel gel gümle gel.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle
Gel böğrüme domdom kurşunu. Tekrar.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel.
Gel gel gümle gel.
Görme
Domdom kurşunu.
Gel gel gümle gel.
Evet.
Gel gel gümle gel.
Gel vur.
Ha gümle gel. Acıktım ha, susadım desin.
Helalle.
Ha ha.
Sağ taraf. Tamam. Bir daha.
Hopa hopa.
Sola gel.
Hadi bakalım. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Görme dom dom kurşunu.
Kaşların arasına domdom kurşunu değdi. Domdom kurşunu değdi. Bir avcı beni yedi, bir avcı beni vurdu.
Bir Ah,
Ah dedim ağladım, Yaremi bağladım.
Ağladım. Bağladım.
Ah dedim ağladım, yaremi bağladım. Ey diyar boyun eğdi, Allah kerimsin dedi.
Hançer, değil.
Hançer yarası değil.
Dom dom kurşunu değdi.
Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi.
Hep beraber. Gel gel gümüle gel.
Gel gel gümle gel. Gel gel gümle gel. Gel dom kurşunu. Gel gel gümle gel.
Gel gel gümle.
Gel. Gel gel gümle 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 gel. Dom dom kurşunu değil.
Teşekkürler. Gel gel gümle gel. Kız, kız.
Gümüle gel.
Gel gel gümle gel. Böğrüme dom dom.
Kurşunu. Gönül gurbet ele gitme. Allah Allah. Gönül gurbet ele gitme. Ya gelinir ya gelinmez. Her güzele gönül verme. Ya alınır ya alınmaz. Gel gülüm gel. Her güzele gönül verme. Her güzele gönül verme. Ya alınır ya alınmaz. Gel gülüm gel, gel canım gel, gel tellim gel, gel gel ey, gel ey, gel ey, gel.
Gel,
Her güzele gönül verme, her güzele gönül verme. Ya alınır ya alınmaz. Gel canım gel, gel canım gel.
Gel gel gülüm gel, gel canım gel, gel.
Evet.
Hep beraber tempo.
Baba.
Tempo.
Usta sen.
Ha, ha.
Çek. Kim çekiyor kızım? Hadi bakayım. Çek.
Gel canım gel, gel gülüm gel, gel.
Çekti. Deryalarda yüzer bahri, deryalarda yüzer bahri. Doldur ver içeyim zehri, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez. Gel ey gel ey gel. Zalim gurbet elin kahrı, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya, çekilmez.
Ya çekilmez.
Gel canım gel, gel gülüm gel.
Gel, gel,
Gel ey gel ey, gel ey gel ey, gel ey gel ey, gel.
gel, gel.
Zalim gurbet elin kahrı, zalim gurbet elin kahrı.
Elin, gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez.
Ya çekilir ya çekilmez, gel tellim gel.
Gel canım gel, gel gülüm gel, gel canım gel, gel gülüm gel, gel canım. Abi. Ses düşürme oğlum. Taktırma onu.
Ne diyecek mi yavrum?
Hep beraber. Tempo. Çek abi, tamam bitti. Fotoğraf tamam. Fani kurmuşsun temeli, bilmem sana ne demeli. Koca Mustafa Kemal'i yedin yine doymadın mı? Karnı büyük obur dünya, vay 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 vay. Koca Mustafa Kemal'i yedin yine doymadın mı? Karnı büyük obur dünya, vay. Hep beraber. Dünya dünya yalan dünya, beni benden alan dünya, kötülere kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya,
Dünya dünya yalan dünya.
kötülere kalan dünya. Tempo. Hep beraber. Hoppa. Gel oyna. Gel oyna. Gel buraya. Kaldır şu masayı. Oyna hadi. Oyna. Hep beraber. Salla ellerini böyle yap, böyle yap, bak böyle yap. Böyle yap. Yap böyle yap. Böyle yap bakayım. Yap bakayım böyle yap. Tempo.
Salla babaanneciğim salla.
Gel buraya. Seni okuyup yazanı, Yunus gibi bir ozanı. Seni okuyup yazanı, Yunus gibi bir ozanı.
Resim çıkmak istiyormuş ablamız.
Kocaman o bir sultanı, yedin yine doymadın mı? Karnı büyük obur dünya, vay. Kocaman o bir sultanı, yedin yine doymadın mı? Karnı büyük obur dünya. Hep beraber dünya. Dünya.
Dünya yalan.
Kötülere kalan dünya. Dünya, dünya, yalan dünya. Zalimlere kalan dünya. Kötülere kalan dünya. Dolan!
Yan yan yan.
Bak şu arabayı Dünya dünya diyoruz, bitiriyoruz abi.
Bir bende yok.
Dünya dünya yalan dünya, zalimlere kalan dünya, kötülere kalan dünya.
Kötülere kalan dünya. Kalan dünya. Dünya dünya yalan dünya.
Dünya dünya yalan dünya, zalimlere kalan dünya, kötülere kalan dünya.
Bunlara kalan dünya. Kalan dünya.
Efendim, efendim, programımız burada bu güzel acıktım, susandım, acıktım, susadım da başladı ve burada bitiyor. Bizde kalın, her gün Ramazan'da sekiz otuzda Müslüm Baba ile beraberiz. Evet, Allah'a ısmarladık diyoruz.
Evet. Çok teşekkürler sevgili dostlar. Bu mekanın güzel sahiplerine de sonsuz teşekkür ediyoruz. Misafirperverliklerinden dolayı sonsuz teşekkürler. Sizlere de sonsuz teşekkürler. Allah'a ısmarladık. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın. Saygıyla ayrılıyoruz.
Allah'a ısmarladık.
Bay bay.
Ver baba. İçeri gir baba, içeri. İçeri abi.